Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, umarım huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, güzel bir bakım olsun diyorum. Güzel bir bakım, güne özel, sabaha özel güzel bir yorum olsun diyorum. Niyetleriniz niyetimdir, dilekleriniz dileğimdir. Ben tüm bakımlarımda zamansız zamana niyetleniyorum. Can dostlarım, özel danışmanlık veriyorum, bireysel danışmanlık veriyorum. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız 0538 312 18 77 bu WhatsApp numarası özel danışmanlık numarasıdır. Benden bireysel danışmanlık ya da bakım almak istiyorsanız, çalışma almak istiyorsanız asistanımdan randevu oluşturabilirsiniz. Şimdi güzel bir bakıma niyetleniyorum. Senin için harf seçiyorum. Can dostlarım, mümkün olduğunca canlı yayınlara katılalım. Lüleburgaz'ın L'si, Trabzon'un T'si, U ya da Ü harfi, Zonguldak'ın Z'si, Hatay'ın H'si, Giresun yumuşak G, Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si diyorum. Hadi bakalım uyumlandığın harfleri bana da söyle. Sana özel. Güne güzel bir bakım olsun diyorum. Şöyle fincanının içini de sana göstermek istiyorum. Şimdi başlayabiliriz. Özel hayatında var olan sıkıntılar var. Özel hayatındaki var olan sıkıntıları fark ettiğini ve aslında çözümlerini de fark ettiğini görüyorum. Yani özel hayatındaki çıkmazlar ne, sıkıntılar ne, onları yakalayıp bir de bu sıkıntıların çözümlerini de fark edeceksin. Ve ondan sonra bazı girişimlerde bulunacaksın. Bu bulunduğun girişimler önemli girişimler. Ama bu girişimleri tek başına her şeyi halledecek kadar kararlı olduğun sürece yardıma ihtiyaç duymayacaksın.
Ama eğer ben tek başıma halledemem diyorsan hiç girişme. Önce yardımcı, destekçi bul. Ondan sonra giriş. Ama hayatında yardım da alsan, yardım da almasan, sıkıntılarını fark edip çözümlerini odaklandığında, fark ettiğinde senin için değişimler yaşanacak. Can dostum, bir borç gözüküyor. Bu borç senin belini bükmüş. Bu borç yüzünden sıkıntıların var. Çok da strese girmişsin. Hatta pek çok gönül dostumuz zaman zaman uykularını kaçıracak bile oluyor. Ama bu konuda yaşanacak olumlu bir gelişme de görünüyor. Borcun varsa, borcunu ödeyemiyorsan, borçla ilgili sıkıntıların uykularını kaçırıyorsan şimdiden aldım, kabul ettim demen gerekiyor. Maddi anlamda baktığımda gelecek bir para var. İşte bu gelecekteki para borcunu kapatmanı, bazı sıkıntılardan kurtulmanı, bazı şeylerden sıfırdan başlamanı, pek çok konuda fırsatları da ayağına getirecek can dostum. Can dostum, birkaç sıkıntı, hayatındaki birkaç yel gelmesiyle, rüzgar gelmesiyle, esintiyle bile atlatacaksın. Çünkü hemen peşinden güneşin parlıyor. Ve öyle bir noktaya gelmişsin ki elde etme noktası. Fırsatları yakalayacaksın. Özellikle yakın zamanda kaçırdığın bir fırsat varsa hiç üzülme. Bu fırsat, yani kaçırdığın fırsat yeniden ayağına gelecek. İnşallah bu sefer bu fırsatı değerlendireceksin. Bu fırsatı, bu şansı değerlendirdiğinde de isteklerine ulaşacaksın. Seni bekleyen bir olay var. Gelecekte seni bekleyen bu olay önemli bir olay. Bu olay aile içinde bir kutlama olabilir. Bu olay önemli bir karar alma durumu olabilir.
Ama ne olursa olsun bu olay aile bağlarını güçlendirecek. Ve birlikte daha mutlu olacaksın. Niyetin ailenle mutlu olmaksa aldım, kabul ettim demelisin. Ne kadar olumlu olursan, ne kadar enerjik olursan o kadar keyfin katlanacak. Senin için güzel bir dönem diyebilirim. Gün için arkadaşlarınla sözleşmen varsa, bugüne özel arkadaş ziyaretleri, eş dost ziyaretlerin varsa, bu yapacağın ziyaretler aktif bir süreç. Yani olursa senin için iyi olacak. Bu sürecin tadını çıkarmaya bak. Gün içerisinde arkadaş, aile, çevre ziyaretleri sana iyi gelecek. Özellikle uzun süredir, belli bir süredir görmediğin bir arkadaşın varsa, hatta belki de o kişiyi görmekten hiç umudun kalmamış da olabilir. Ama ya gittiğin yerde göreceksin ya da gittiğin yerde bu kişiden bir haber, bir beklenti duyacaksın. Yani sonuç olarak bir taşla iki kuş vuracaksın. Yani gittiğin yerde de sevineceğin haberler alacaksın. Uzun süredir görmediğin bir arkadaşından haber alacaksın can dostum. Can dostum, hayatında çok büyük bir yer kaplayan bir insan var. Bu eşin olabilir, bu evladın olabilir. Ama büyük bir yer kaplamış. Yani bu kişi hayatında çok önemli bir kişi. Fakat bu kişiyle ilgili yaşadığın aksaklıklar varsa son döneme gelmiş. Yani bu kişiyle sıkıntıların varsa bitecek, hasretin varsa bitecek, sevgiyle kucaklaştığınızı görüyorum. Yani ikiniz de barışıyorsunuz ya da birleşiyorsunuz. Ben ikinizi bir yol ağzında görüyorum. Bu önemli, önemsediğin, bu değer verdiğin, Bu hayatında çok önemli yeri olan insan. Eşin de olabilir, sevdiğin de olabilir, evladın da olabilir. Ama bir yolun ağzındasınız ve bir karar aşamasındasınız ve beraber yeni bir geleceğe şimdiden hazırlanabilirsin. Aldım, kabul ettim demen yeterli bu kişinin sana, hayatına geri dönmesine. Hassassın. Hassas olduğun için çok ufak bir detayı bile gözünde büyütüyorsun, üzülüyorsun. Ama bu aralar şanslısın. Özellikle perşembe günleri uzun bir süre şansın zirve yapabilir. Zirve noktasına gelebilir. Tüm işlerini perşembe gününe ayarla. Hiçbir şey yapamıyorsan git bir şans oyunu oyna. Ama bil ki perşembe günü randevularını, görüşmelerini, işlerini, eylemlerini ayarlayabilirsin. Gelecek bir haberin var. Gelen haber seni oldukça rahatlatacak. Kendini hafif hissedeceksin. Kendini kuşlar gibi özgür hissedeceksin. Ailenin içinde, bulunduğun ailede sıkıntılar var ve bu sıkıntılar seni de çok etkiliyor. Aile içerisinde olan sıkıntılar seni etkilediği gibi çok büyüttüğünü, çok kafana taktığını, çare bulamadığını görüyorum. Aslında haklı olabilirsin, sıkıntılar var ama benim bakımım her şey olacağına varır. Bu kadar kendini yıpratma. Sorunun çözümü zamanı bağlı ve sorunun çözümü sana bağlı değil diyor. Zamana bırak, zaman en iyi ilaç can dostum. Canım, arkadaşın mı hasta, dostun mu hasta, akrabalarından biri mi hasta, aileden biri mi hasta ama bir hastalık var. Bir hastan var. Hastalık söz konusu. Ama hastayla ilgili zaten niyetlendiysen de hastalığına çare. Kim hastaysa bu konuyla ilgili iyi haberleri de var can dostum. Hastan için aldım, kabul ettim demen gerekiyor.
Biraz harcamalarına dikkat et. Parasal harcamalarına dikkat et. İstediklerin, aldıkların gerçekten ihtiyacın mı? Bir daha düşün. Çünkü maddi sıkıntılar olabilir diyor. Zaten maddi sıkıntım var diyorsan daha da artabilir, dikkatli olmalısın. Gereksiz harcamalardan kaçınmalı. Özellikle seni de aileni de maddi sıkıntılardan kurtarmanın en önemli yolu, detayı harcamalarına dikkat etmen gözüküyor. Aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle, yani beraberliğinde bu kişiyle ilgili ayrı da olsa, yanında da olsa bir güvensizlik yaşıyorsan, yani bir güven problemi yaşıyorsan, ama ben burada bir güven problemi görmüyorum. Kısacası bu problem senden kaynaklı. Bana göre yanlış anlaşılmalar. Tabii ki biliyorsunuz yüzlerce, binlerce enerji geliyor. Yüzlerce, binlerce kişi bu bakıma niyetleniyor. Ama sen bana uydu diyorsan aldım, kabul ettim. Ama hayır, ben kesin güvenmiyorum çünkü bir problem var diyorsan ve bu konuda gerçekten sana özel cevaplar bekliyorsan özel danışmanlıklara danışmalısın. Yani benden özel bakım almalısın. Ama benim bakımım pek çok gönül dostumun güven probleminde kendinden kaynaklı problem olduğunu, yanlış anlaşılmalar olduğunu ve bu yanlış anlaşılmalardan da sıkıntılar doğduğunu söylüyor. Fakat anlayıp dinlersen, araştırıp öğrenirsen, her sorunun üstesinden gelebilirsin diyor, bilgin olsun. Çevrenden seni sıkıştıracak konular var. Ailenden de olabilir. Bu kişiler, sıkıştıran kişiler senden bir şey öğrenmek istiyorlar. Bu özel hayatınla ilgili olabilir. Başka bir kişiyle ilgili öğrenmek istedikleri bir şey olabilir. Ama senden bilgi almaya çalışıyorlar.
Anlatmak istiyorsan anlatabilirsin. Hani deriz ya, sevinçler paylaşarak büyür, dertler, sıkıntılar paylaşınca azalır. Sen de istersen bunlarla, yani bu dostlarınla, çevrenle bunları paylaşabilirsin can dostum. Ama ben senin hüzünlü olduğunu görüyorum. Adeta yüreğini hüzün kaplamış olduğunu görüyorum. Yani kalbinde bir acı var. Kalbinde bir acı var. Sevdiğin bir kişi var. Yani sevdiğinden ayrısın. Yani sevgin karşılıksız kalmış. Sevgiyle ilgili, aşkla ilgili tereddütlerin var ve soru işaretlerin var. Fakat aklındaki bu kişinin başında hilal şeklinde bir ay belirmiş. Fakat yanında biri de var, söylemiş olayım. Fakat yanında biri olması memnun olduğunu, hayatında mutlu olduğunu göstermiyor. Tam tersine hayatında memnun olmadığını bizlere söylüyor. Ama geleceğe yönelik planları da var. Hatta bu planlarında sen de varsın. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi geçmişten uzaklaşıp geleceğe umutla bakmakta istiyor. Fakat söylediklerimin içinde senle ilgili mutlaka olumlu düşünceleri olduğunu bil. Sana değer veriyor ve şu anda mecburiyetten, zorunluluktan duygularını içinde yaşıyor can dostum. Ama bu kişi önümüzdeki günlerde özel yaşamında seni mutlu edecek. Müjdeli haberleri var, gönderecek. Ben sana bu kişiyle yeni bir başlangıcın, ben sana bu kişiyle yeni bir hayatın eşiğindesin diyorum. Bu konuda önümüzdeki 6 ay çok önemli bir süreç. Neden önemli? O kişinin, hayatındaki kişinin gittiğini, o kişinin, aklındaki kişinin sıkıntılarının, dertlerinin çözüldüğünü, seninle ilgili kararlar verdiğini, ikinizin bir olup şanslı bir döneme girdiğinizi görüyorum.
Bu kişiyle yeni ortamlar var. Yeni fırsatlar var. Yeni teklifler var. Ve sen yapman gerekenlere, o kişiyle hayalindekilere, o kişiyle düşüncelerini, olmasını istediğin şeyleri yorumlara sabitle. Her şey güzel olacak, aldım, kabul ettim demen gerekiyor. Kafan karışık. Soru işaretlerinde var ama her şey netleşecek, her şey güzel olacak. Yeter ki sürece dikkat et. Çünkü bu kişinin sıkıntıları devam ediyor. Ama sıkıntıları bitecek, feraha çıkacak. Hatta beraber sıkıntılarınız bitecek, beraber feraha çıkacaksınız. Ve seni şu anda yoran bu süreçten kurtulacaksın. Ben sevgi dolduğuna, hayatına güzellik dolduğunu görüyorum. Özellikle romantik bir ilişki, özellikle aşık olduğunu görüyorum. Yani kalbine nokta atışıyla yaklaşacak. Ve sen ona aşıksan senin ona güvenmeni sağlayacak. Yani bu sözüm eski ilişkiye dahil. Bu sözüm yeni ilişki değil. Hayatından gitmiş, gidememiş. Eşin olur, sevdiğin olur, aklındaki kişi olur. Aldım, kabul ettim demen yeterli. Ama sevdiğin kişiye kavuştuğunu, kavuşmanın heyecanını yaşadığını görüyorum. Ve görüştüğünüzde zaten sana benim anlattıklarıma yakın şeylerden bahsedeceğini, sonrasında da eyleme geçeceğini söyleyebilirim can dostum. İlerleyen döneminde sağlık gayet iyi gözüküyor. Özellikle sinirlenmemeye, agresif davranmamaya dikkat etmelisin. İş değişikliği düşünüyorsan, çevrende, arkadaşların da değişeceğini göze alarak evet diyorsan iş değişikliği için müsait zaman diyorum. Yeni sosyal çevren, geniş sosyal çevreye evet diyorsan evet yeni bir iş arayışına girebilirsin. İlk görüşmede etkileneceğin bir işte görüyorum. Bu işveren seninle ilk konuşmasında senden etkilenecek ve teklifleri olacak.
İşte bu konuya istediğin yönü verebilirsin. Yeni bir iş, yeni bir şans, yeni bir bereket getirecek. Ve şu an çok önemli gözükmeyen bu işten zamanla iyi pozisyonlara yükleneceksin. Yükseldiğin yerde de para, bolluk, bereket kazanacaksın. Güzel bir bakım oldu. Tekrardan gün aydın, günün aydın olsun. Bundan sonraki bakımımızda görüşene kadar 17.00'da yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.